Merhaba, SanatKale programına hoş geldiniz. Alanında uzman akademisyen ve sanatçıları konuk ettiğimiz programımızın bu bölümünde konuğumuz Resim Bölüm Başkanı Profesör Doktor İhsan Doğrusöz hocamız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Resim Bölüm Başkanıyım, Profesör İhsan Doğrusöz. Tabii üniversitemiz Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin çekirdek kadrosunu oluşturan ilk kişilerden biriyim. Yani ilk 1993 yılında atamam yapıldı. Yaklaşık 30 yıla yakın bir deneyimim ve akademisyenliğim ve öğretim üyeliğim bulunmakta. Aynı zamanda tabii sanat çalışmalarımda Çanakkale kadar böyle güzide bir şehrimizde doğasıyla meşhur ve gerçekten mutlu hissettiğimiz güzel bir kent olarak burada sanatçı olarak da çalışmamıza devam etmekteyim.
Hı hı.
Çalışmalarıma devam ediyorum.
Eserlerinizden bahseder misiniz hocam biraz da? Çalışmalarınızdan, sergilerinizden.
Tabii bizim akademisyen kişiliğimizin yanında sanat kişiliğimiz de buna mukabil devam etmekte. Ancak tabii ki eğitim sürecinde bir yoğunluğumuz olmakta. Ama ben özellikle Çanakkale değerleri olarak düşündüğümüz zaman doğa ve deniz kültürü üzerine yoğunlaştım. Ve rol model olarak da deniz canlılarını öncelikle betimliyorum. Tabii bunun yanında bu bir ön çalışma da gerektiriyor aynı zamanda. Zaten Çanakkale'nin şeysi kendi faunası sanatçılar için biçilmiş bir kaftan. Yani şöyle diyebilirim, birçok şey ada, göl, doğa, orman ve işte Kaz Dağları dediğimiz zaman Kaz Dağları'nın içindeki fauna, adaların civarındaki fauna, bunlar benim için en önemli temalarımı oluşturmakta. Ben tabii çocukluğumda Tekirdağlı olduğum için aslen 5 yaşından beri deniz kültürüne aşinayım. Ve tabii ki Marmara Denizi'nden gelen bütün o akıntılarla gelen deniz canlıları benim özellikle izlediğim konu. Hani diyeceksiniz ki hocam siz deniz bilimleri öğretim üyesi misiniz? Neredeyse deniz bilimleri öğretim üyesi seviyesine geldik gibi oldu yani öyle. Ama tabii ki araştırmalarımız şöyle ön araştırma olarak bilimsel araştırmalar yapılmakta ama şöyle ben Çanakkale'de büyük bir akvaryum olmasını, uluslararası seviyede bir akvaryum olmasını dileyenlerdenim. Tabii birçok arkadaşımız var Deniz Bilimleri Fakültesi'nde. Onlarla da istişare ediyoruz. Ayrıca Piri Reis Deniz Müzesi'ne de katkılarımız oldu eser babında. Tabii bunları daha büyük bir Çanakkale değeri olarak koymakta bizlerin görevi tabii ki. Ama ben bunu eserlerimle yapmak istiyorum. Sanatçı ve ressam kişiliğimle.
Tabii ilk serim benim Denizcinin Günlüğü bir serisi. Bunu tamamladım. Yaklaşık bir 25 yıllık sanat yılımı 3-4 yıl önce pandemiden öncesi ki bir sergiyle Devlet Güzel Sanatlar Galerisi'nde sergileme imkanı buldum. İkinci Denizcinin Günlüğü serisini de önümüzdeki yıl Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı anısına yine Kültür Müdürlüğümüzü, İl Kültür Müdürlüğümüzü galerisinde sergilemeyi planladım ve Denizcinin Günlüğü 2 serisi olarak Ekim ayına yakın veya Ekim olabilir veya Kasım olabilir. Tabii ki o yoğunluğa bağlı, galerinin yoğunluğuna bağlı. Orada bu projemi de Çanakkale değerleri olarak hayata geçirmeyi planlıyorum.
Ne güzel. Sanatçı ve akademisyen olarak hocam, sanatçı ve eğitimci kimliğini siz nasıl tanımlarsınız?
Evet. Tabii ki şöyle diyebilirim. Tabii resim yapmak şöyle, benim rahmetli oldu yakın zamanda Mimar Sinan Üniversitesi mezunu aynı zamanda bu arada eski Osman Hamdi'den gelen Sanayi Nefise Mektebi ailesi mezunu olmaktan da gurur duyuyorum aynı zamanda. Türkiye'nin ilk sanat kurumu olarak. Profesör Adnan Çöker atölye hocamdı. Onun dediği bir şey vardı. Şöyle bir bize söylediği öğüt gibi. Resim yapmak ibadet yapmak gibidir. Yani konsantrasyon ister. Ruh ve beden olarak kendini vermen gerekiyor. Ama bu bağlamda eğitici kişilik çok farklı. Onda tam tersi. Yani sanatçı üretirken sükunet ve adaptasyon gerekiyor, uyum gerekiyor ve konsantrasyon gerekiyor. Tabii ki eğitimde de konsantrasyon gerekiyor ama öğrencilerle, gençlikle ilgilendiğimiz için hareket ve şey çok fazla. Yani dikkati dağıtacak konu çok fazla. O yüzden ben her zaman akademisyenlik ve eğitimci kişiliğim daha zorluklarla mücadele etme şartlarıyla geçmiştir yani. O yüzden eğitimci olmak, yani bir öğretmen olmak çok zordur. Yani onun konsantrasyonu zordur ama tabii ki birbirini bütünleyen bir şeydir. Yani bütünleyen iki faktördür ama taban tamada zıt demesek de bazı konularda ayrışır. Yani ikisini ayrı zamanlarda değerlendirmek gerekiyor. Yani sanat için pür bir zaman gerekiyor. Hiç bölünmediğin, yani enerjinin olmadığı tam tersi. Sükunet ve sakinlik gerekiyor. Ama akademisyen kişilikte hareket, aksiyon, enerji, gençlerle iletişim, interaktif ders anlatımı ve not tutmak gerekiyor. Aradaki fark bu. Yani esasında temelde birbirini destekleyen iki faktör ama tabii ki çok zıt zıt konularda da olabiliyor. Yani ikisini ayrı zamanlarda planlamak gerekiyor. Ben özellikle sanatımda özellikle sergilerimi bir yıl önceden planlarım. Yani bu zordur. Eser üretmek çok zordur. Hele bizim alanda yağlı boya resim dediğimiz zaman eski klasik resim, tuval üzerine yağlı boya aylar sürebilir. Bir resim bir yılda bitiren sanatçılar var. Rönesans'a ve sanat tarihine baktığımızda. Özellikle Rönesans dedim, Rönesans'taki sanatçıların zaten bu ekolleri ilk başladığı zamandır. Yani sanatçı artık halktan insanları da resmeder ama halktan insanlar da resim sipariş vermeye başlıyor. Bu ta ki fotoğrafın icadına kadar böyle devam ede gelmiştir.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Sizin üslupsal gelişim süreciniz nasıl oldu hocam ve bu öğrencileriniz üzerine nasıl bir etki bırakıyor sizce?
Tabii ki şöyle, ben yani üniversiteye ilk kazandığım zaman tabii oradaki eğitim tamamen sanatçı, eğitmen değil, sanatçı olması üzerineydi. Yani bir nevi sanatçı olmak için aşılandık. Yani o sanatçı ruhunu içimizde içselleştirdik. Çünkü hocalarımız her zaman bizim çıtamızı yüksek tuttu. Yani sizler bütün evrensel sanatçı olacaksınız. Ülke içinde ulusal olarak başarılı olduğunuz kadar uluslararası alanda da eser üreteceksiniz. Eser üretmek çok, dediğim gibi, çok meşakkatli bir iş, zaman alan bir iş, emek harcanması gereken bir iş olduğu için biz bunu dikkate aldık. Ama eğitimci kişilik tabii ki o akademisyen, özellikle Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin bana vermiş olduğu imkanlarla ben bu şansa sahip oldum. Ama tabii ki yeni kurulan bir üniversite olduğu için 92 yılında çok zorlukları vardı. Çok mücadele ettim. Kendimden çok iki kat daha emek ve mesai harcadım ama helal hoş olsun, mutluyum yani. Böyle bir şehitler diyarında böyle bir fakültenin oluşturması için çorbada benim de tuzum olduysa ne mutlu bana. Öğrencilerime de şöyle diyorum. Öğrencilerim yani şöyle, yani çok farklı rol model olacak konular var sanat eğitimi, sanat eğitimcisi olarak veya sanatçı olarak. Hani bunlardan birini seçebilirsiniz. Esasında sanatın bir şanssızlığı pahalı bir meslek olması, uzun ve meşakkatli bir yoldan geçmek gerekmesi, bazen sanatçıların anlaşılamaması, ha bunun zorlukları. Ama şöyle bir şans da var. Çok farklı alternatif iş imkanlarına sahip. Ama bunun biraz daha günümüzde desteklenmesini de talep ediyorum. Özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığımızdan, özellikle yönetimimizden biraz daha sanatın alanlarını, sergi alanlarının, galerilerinin arttırılması gerekiyor. Bu konuda biraz Çanakkale'mizde eksikler var. Öğrencilerimize internship gibi, staj gibi bu galerilerde veya müzelerde görev verebiliriz. Çocuklar bu sefer sahiplenmiş duygusuna, güvenini hissederler. Biz de onları motive etmiş oluruz.
Hı hı.
Yani o bağlamda biraz da yerel yönetimler, üniversitemiz ve bakanlığımız ve müdürlüğümüz, İl Kültür Müdürlüğü bu konuda biraz sanat galerilerinin arttırımında Çanakkale bir model, rol model olarak benimsemek ve onu Çanakkale'ye özgü bir proje haline getirmelerini talep ediyoruz. Biz de burada elimizden gelen desteği vermeye razıyız yani o konuda. Evet.
Evet, doğru hocam. Hocam anladığım kadarıyla fakültemizin kuruluşundan bugüne burada çalışıyorsunuz.
Evet.
O süreçten de kısacık bahsetmek ister misiniz?
Şöyle anlatayım. Tabii ki ben bu sınavla geldim. Yani birçok sınav, İstanbul ve Ankara'da mesleki sınavları aşarak geldim. O zamanki dönemde Tansu Çiller Başbakan'dı. Rahmetli Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı'ydı. Çok güzel bir proje yapıldı Türkiye'de. İnşallah bu dönemde de bizim şu önümüzdeki yıllarda da veya süreçte de, yani bu 5 yıllık kalkınma planı gibi diyeyim ben. Yani kültür ve sanat alanında diyeyim, diğer alanlara girmeyeyim.
Tabii ki benim başvurduğum burs 1000 kişilik bir araştırma görevlisi bursuydu. Türkiye çapındaydı. Anadolu'da kurulmakta olan üniversitelerin çekirdek kadrolarını oluşturulması için YÖK bursuydu. Ama o kadar değerli, pırlanta değerinde bir burstu ki bizim bütün şeyimiz, yani bütün Türkiye, yurt dışındaki masraflarımız karşılandı ama oradan eğitim aldık, bir teknikleri öğrendik. Çok büyük kazanımdı. Sanatta çok azdı. Atıyorum binde bir diyelim ama olsun. O da bir katkıydı. Yani 1000 kişi de belki atıyorum 15 kişiydik yani.
Amerika'ya mı gitmiştiniz?
Amerika Birleşik Devletleri'ne gittik. Zaten tabii ki 3 ülkeye gidebiliyorduk. Ana dili İngilizce olan. Tabii yabancı sorunu halloldu. Orada araştırmalar da yaptık ama tabii ki bizim sanat olduğu için, bizim teorik olmadığı için alanımız, uygulama alanında, teknik konularda orada eğitim gördük ve piştik, deneyim kazandık.
Hı hı.
Ve onları da burada kurmak için de büyük bir şans yakaladık. Tabii ki çok zordu. Sıfırdan geçici binalarla geldik. Yüksekokul binalarında eğitim verdik. Tabii o zamanlar ben yani hem bölüm başkanıydım, kurucu bölüm başkanı olarak görev yaptım. Resim bölümü ve özellikle de grafik bölümünü. İlk kurduğum bölüm grafik tasarım bölümüdür. O konuda da bir gönlümün yarısı da grafik bölümünde yer almaktadır.
Grafik.
Gerçekten çok temiz bir bölüm olarak bütün tesisatlarını elim vardığınca yaptığım şekilde eğitim verilebilir hale getirdim. Tabii ki alanım resim olduğu için ayrıca seramik alanında da eğitim aldık yurt dışında ama tabii ki yüksekokulda görevliydim o zamanlar. Yani multidisipliner düşünebilirsiniz. Grafik, baskı resim tekniklerini kullanıyorum. Onlarda da uzmanlığım var. Seramik dersleri aldım ama resimciyim aynı zamanda. Köken olarak lisans resim mezunuyum. Mimar Sinan mezunuyum. Ve bunları, bu birikimleri aktardım. Yani çok da mezun verdik. Öğrencilerimiz çok şükür belli bir yerlere geldi toplumda. Belli bir iş seviyelerine gelen öğrencilerimizi duyuyoruz. Tabii ki masraflı meslek olduğu için çok da zorluk çeken öğrencilerimiz var tabii ki. Ama bu ülkenin genel ekonomik durumu da ilgili paralel gelişmekte. Bu, tabii ki gönül ister ki daha iyi olsun ama olacaktır da. Yani ben karamsar değilim, iyimserim. Çanakkale için konuşuyorum sadece. Türkiye için haddime düşmemiştir yani öyle çok konuşmak. Ama dediğim gibi yani gerçekten sekreterlikte yaptım, yani hamallıkta yaptım ama helal hoş olsun. Yani ben bunu severek ve isteyerek yaptım. Yani severek ve isteyerek burayı tercih ettim, kazandım. 4 yıl yurt dışında eğitimini aldım, tamamladım, döndüm yurda ve gerçekten şu anda ülkemde olmaktan büyük mutlu ve Çanakkale'de olmaktan, bir Çanakkale'de olmaktan çok büyük onur ve gurur duyuyorum. Yani çünkü tamamen Çanakkale'yi şöyle düşünmemiz lazım. Kültür ve sanat şehri Çanakkale ama çok eksiği var. Bunun için herkes taşın altına elini koymalı.
Hı hı.
Ben buraya kadar getirdim ama benden sonra gelecek genç akademisyenler de ve öğrencilerimizi de burada motive edip biraz daha şehrin tanıtımını
Güçlendirme.
güçlendirmemiz veya arttırmamız gerekiyor. Yani Çanakkale biraz daha, yani bir İstanbul tabii eski bir tarihsel geçmişi var ama Çanakkale'de hiç azımsanmayacak bir tarihsel şeyi var, miras var, kültürel miras var. Bunu biraz daha halkımızın ve üniversitedeki hocalarımızın sahip çıkması gerekiyor. Özellikle biz biraz da teknik konuda biraz lojistik alanda eksiklerimiz oluyor. Biraz daha bize diğer alanlardan hocalarımızın da biraz destek olması istirham ediyorum yani bu konuda. Yani bilim alanındaki hocalarımızın biraz daha bizim kriterlerimizi anlamaları, farklı olduğumuzu, farkındalığımızı hissetmeleri, bunun için de bize biraz destek olmaları, bizim biraz pahalı ama yani karınca kararında temel lojistik ihtiyaçlarımızı, yani malzeme ihtiyaçlarımızı bir şekilde karşılamamamız gerekiyor. Bunu da tabii ki mesajı Çanakkale iş adamlarına gönderiyorum. Yani biraz da taşın altına elini koysun.
Hı hı.
Buranın tüccar ve iş adamı kesimi ve bundan gurur duymalı. Çünkü Çanakkale çok önemli bir tarih ve kültür mirası bence.
Hı hı.
Teşekkürler.
Hocam, günümüz resim sanatının gelişimi ve son trendleri, bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok olumlu değerlendiriyorum. Yani bizim bir Çanakkale Bienalimiz var, İstanbul Bienalimiz var. Ama şöyle bir şey var. Tabii ki güncel sanat dediğimiz konuda biraz klasik sanat öksüz kalıyor.
Hı hı.
Yani şöyle dediğimiz geleneksel sanatlarımız öksüz kalıyor. Yani onları biraz daha öne çıkarmamız gerekiyor. Örneğin bizim geleneksel Türk sanatları bölümümüz var. O bizim kendi kökenlerimizden, köklerimizden, tarihsel kodlarımızdan gelen bir sanat alanları ve uygulamaları. Ama resim alanı dediğimiz zaman Batı kültüründen de esinlenmelerimiz var. Yani Batı kültürü, ya esasında Türkiye çok büyük bir misyon yüklenmiş vaziyette. Hem Doğu ve Batı arasında bir köprü, kültürel köprü. Birçok uluslararası etkinliklerde de Cultural Bridge dediğimiz konuda Erasmus alanında anlaşmalarla birlikte projeler icra ettik. Özellikle de Avrupa ülkelerinde. Ama tabii ki yani dediğim gibi biraz sanatın kategorileri farklı olmalı. Yani örneğin bir örnek verirsek, yani güncel sanat mı daha çağdaş, işte klasik resim mi daha çağdaş? Öyle bir şey yok. Çağdaş olan zaten yaşayandır demektir. Yani şu anda var olan demektir. Ama dediğim gibi biraz da geleneksel klasik anlamda çalışmalara da değer vermek gerekiyor. Bunu neden söylüyorum? Hani haksızlık yapmak istemiyorum. Çünkü teknoloji çok ilerledi. Biz biraz teknoloji değil, bizim biraz daha klasik yöntemlerimiz var. Geleneksel yöntemlerimiz var. Ama bunlar şöyle, yani bir pul koleksiyonu nedir? Bir para koleksiyonu nedir? Bir nasıl diyeyim, antika eşya koleksiyonu nedirse resim sanatı da odur esasında.
Evet.
Yani çok değerli, paha biçilemez ama tekniği zor olan bir şey. El sanatları dediğimiz şey yani. O yüzden biraz daha ona destek, ilgi istiyoruz. Ama şöyle yani hani biyenaller yapılsın ama bir de dediğim gibi konvansiyonel sanatlar, klasik eski sanatların da biyenaller yapılsın. O konuda da bütün işte kültür sanat insanlarına, sizlere, gençlere açık davetiye veriyorum. Yani yardımcı olun, ekip olalım, bunları icra edelim. Çünkü klasik sanat yapan hocalarımız biraz içine kapandı. Yani biraz daha kabuğundan sıyrılamıyor. Çünkü teknolojiyi biraz yakalayamıyor. O konuda da Gençlerin, genç akademisyenlerin desteklerini bekliyoruz yani mutlaka. <laughs> Teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Büyük mutluluk duydum.
Ayağınıza sağlık.
Her zaman, her zaman yardımcıyız bu konuda.
Sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim.
SanatKale programımızın bu bölümünün de sonuna geldik. Yeni bir bölümde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.